Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın, rica ediyorum. Ve kanalıma abone değilseniz destek olarak kanalıma abone olun ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Burak Özçivit kendi Instagram hesabında yeni fotolarını paylaştı. Tam bir doğa aşığı olan, aynı Fahriye Evcen gibi, yani eşi Fahriye Evcen gibi doğayı çok seven Burak Özçivit doğada fotolarını Instagram hesabında paylaştı. Şimdi ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir diğer videoda görüşünceye dek.